Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Pembe Köşk'ün olduğu yerdeyiz. Hemen hemen arkasında yürüyüş yapılan, spor yapılan yerin hemen olduğu yer burası biliyorsunuz. Daha önce bir dönem biz burada sıkça denize girerdik. Sonra burası plaja dönüştürdükten sonra artık buraya gelmiyoruz. Bu arada yağmur başladı. Hafiften karşıda Çanakkale Köprüsü görülüyor. Şöyle bir hafiften yaklaştırayım. Köprünün direkleri buradan görülüyor. Evet. Yağmur geldi. Hemen ufak ufak Şarköy'e doğru dönüşe geçelim. Evet. Şarköy'de huzur var ya. Vallahi o kadar güzel ki yani burada yaşamak, Şarköy'de yaşamak bir ayrıcalık. Allah inşallah Şarköy'de yaşamak isteyenlere de nasip eder. Ev almak isteyenler varsa onlara da nasip eder. Bir gün Şarköy'e yerleşirsiniz. Bu keyfi, bu huzurun, bu mutluluğu sizler de yaşarsınız. Şarköy'de yaşamak bir ayrıcalık. Sol ayağım biraz ağrıyor. Dün doğa yürüyüşü yaptık. İniş yolunda ayağım biraz bot vurdu ayağıma. Sol baş parmağım sıkıntı yapıyor şu anda. Tırnak inşallah atmaz. Yağmur başladı. Zaten önümüzdeki günlerde hava iyice bozacakmış diye duydum. Kar geliyor falan diyorlar. Göreceğiz bakalım kar mı geliyor, yağmur mu geliyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim.
Ben normalde dümdüz şeye kadar gidecektim. Adını sen söyle. İskele meydana kadar gidecektim fakat şimdi aklıma geldi. Ekmek alacaktım. Buradan Şarköy girişine çıkayım. Oradaki Karadeniz fırınları falan var. Trabzon Karadeniz. Oradaki fırınlardan birinden bir ekmek alayım. Öyle gideyim eve. Onlar biraz bereketli oluyor ekmekler. Korktum ya, tavukmuş. Hiç beklemediğim anda bir ses geldi. Sol tarafta da yeni yapılmış evler var. Hazır buraya çıkmışken şöyle bir göz ucuyla bir bakalım. Yeni hastane inşaatında durum nedir? Özel hastane diyelim de yeni hastane deyince arkadaşlarım bazıları devlet hastanesi gözüyle bakıyorlar. Öyle bir şey yok. Yeni hastane tamamen özel hastane oluyor. Şu an burada çalışanlar var. En azından şurada bir araç var. Şap atıyorlar. Demek ki çalışma yapılıyor. Evet. Şap atılıyor demek ki. Evet. İyi. Bir şeyler yapılıyorsa bir yıl içinde yapılıp bitecekti. Öyle söylüyorlardı. Bir yılı geçiyor sanki. Şurada beyaz bir köpek var. İnşallah harekete geçmez. Kendi halinde bir şey sanki. İyi yırttık ondan. Orkide konağıymış arkadaşlar. Ne hata yaptım ben anlayamadım. Çırpındım uğraştım. Hep sana oldum. Yerler ıslandı. Hafif hafif yağmur başladı.
Erdal, evini gör kardeş. Hiç yorum yapmıyorsun ya. Bu videoyu izledikten sonra yorumunu görmek istiyorum artık, tamam. O yanak televizyondan izliyorsun, yorum yapmak zor geliyor. Gir telefondan yapıyorum, ben anlamam, yorumunu göreceğim. Çoban Yıldızı sokaktan çıktığımız zaman nereye çıkıyoruz? Bu tarafa çıkıyoruz. Nereden gideceğim ben? Ekmek alacağız dedik. Şeyden gideyim ya, buradan çıkayım ben. Daha garanti. Daha garanti. Oruç Reis Caddesi.
Evet, Şarköy girişine geldik. İstanbul otobüsü gidiyor. Yola çıkmış. Kışın günler çok kısa ya. Ben evden çıkarken öğlen namazını kılıp çıktım. İkindi okundu hemen bak. Şurada video ara vereceğim biraz, ekmeğimizi alıp yola devam edeceğiz. Ekmeğimizi aldık. Şimdi evimize gidebiliriz rahat rahat.
Sude. Yürü koçum be. Hepsi burada maşallah. Dün doğa yürüyüşüne gittiğimiz ekibin hepsi burada. Cemal Özkan Caddesi. Arabanın camından gelen arabayı görmesem kucaklaşacağız. Hasan ne yaparsın? Fiber gelecek mi? Ne zaman? E hadi bakalım. Hayırlı işler. Nasıl bakıyor köpeğe bak. Kuş gördü galiba. Kesin kuş gördü öyle bakıyor. Şimdi ben orada ne yapacağım? Bu araçlardan kurtulmak lazım. Karşıdan başka araç geliyor. Sen dur bakayım dayıoğlu. Sana gitme niyetim yok. Ben gideyim. Bisikletin tekerlekleri 28 jant. Yüksek. Yani normal şartlarda ben bisiklete bindiğim zaman ayaklarım yere değmiyor. Binerken de pedalı hareket ettirdiğim zaman ancak seleye oturabiliyorum.
O yüzden bisikletle durup kalk zor. Bisikletten durduğun zaman aşağı inmen gerekiyor. Burası sıkıntılı. Şuradan çıkarsak daha iyi olacak.
Öyle bir sıkıntıya girme. Ben geliyorum soruyorum abi.
Nasıl gidiyor müteahhit işleri?
İyi, çok şükür.
Satalım daireleri. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sevgiyle kalın.